Modern İş Makineleri Operatör Kursu'ndan İsmet Tekin. Şu an eğitim alanındayız. Evet, makinalarımız burada. Bunlardan bir tanesi de forklift. Yazılı sınava girmiş adaylar yazılı sınavdan sonra eğitim alanımıza gelirler. Komisyon üyeleri, sınavı yapacak olan hocalarımız alfabetik sıraya göre adayları makine başına çağırırlar. Burada sizden sınav öncesi güvenlik tedbirlerini almanız istenir. Biz şeritleri çekmiş bulunuyoruz. Güvenlik tedbirleri alınmış vaziyette. Onun dışında sizler baretinizi giyip, yeleğinizi giyip e, komisyon hocasıyla birlikte aracın başına geleceksiniz. Buraya geldiğinizde hoca size on tane soru yöneltecek. Bunlardan bir tanesi gaz pedalı nerede? Gaz pedalının yerini şu şekilde gösterelim. Fren pedalı nerede diye soru soracak. Bizim aracımızda iki adet, biri süspansiyonlu olmak üzere fren bulunuyor. Üçüncü soru olarak park freni nerede? Burada gördüğümüz klasik bir e, el freni mevcut. Kimi araçlarda bu düğmeli P harfi yazar üzerinde. E, ileri geri yön kontrol levyesi nerede diye soracak. Bu vites anlamına geliyor. Konumlarını gösterin derse ileri, boşta, geri vites olduğunu anlatacağız. Gösterge paneli uyarı ve ikaz sistemlerini sorduğunda gösterge panelimiz burada. Normal hararet, yakıt ve çalıştığında e, yağını, saatini gösteren gösterge panelimiz mevcut. Uyarı ve ikaz olarak da tepe lambası, geri vitese taktığımızda sesli e, ikaz sinyali olduğunu belirtiyoruz. Levyelerle, kollarla, joysticklerle ilgili soru sorduğunda hocamız e, üç tane kolu gösteriyoruz. Yükü kaldırıp indiren levyemiz, e, yine yüke tilt bom verdiren, öne ve arkaya eğdiren levyemiz, çatalları sağa sola kızağa kaydıran levyemiz konumunda.
Ön tarafa geldiğimizde burada da tilt bom, yani asansörü öne arkaya eğdiren e, tilt bom silindirini sorduğunda şu gördüğümüz geometrik olarak zaten silindir şekline benziyor. İki adet silindiri gösteriyoruz. Peki yük kaldırma silindirleri hangisi derse, yük kaldırma silindiri burada var. Bakın yine geometrik olarak silindir şeklinde. Burada bir yük kaldırma silindirimiz var. Yine ortada yük kaldırma silindirimiz mevcut. Gal asansör zincirleri nerede gösterin derse, bu gördüğümüz zincirler hep gal asansör zinciri olarak geçiyor. Yine e, soru olarak çatallar ve mandallarını gösteriniz derse, çatallarımız çatal mandalları. Bu mandallar sayesinde çatalları kaydırıp palet genişliğine göre çatalları ayarlayabiliyoruz. Komisyon üyeleri bu soruları sorduktan sonra sizden e, aracı çalıştırıp parkurda takriben bir on on iki dakika aracı kullanmanızı isteyecek. Burada sınavda dikkat etmemiz gereken, levyelerin olduğu taraftan araca inip binmiyoruz. Kesinlikle aracın solundan inip araca e, biniyoruz. Emniyet kemerimizi takmayı unutmuyoruz. Bu hatalar sınavda kalma sebebi. Çatalları yere vurdurmuyoruz, paletlere sürtmüyoruz. Gördüğünüz dubalar e, canlı kabul ediliyor. Yani bir insanmış gibi düşünün. Bu dubaların arasından geçerken dubaları kesinlikle ezmiyoruz. Yandaki şeritler duvar kabul ediliyor. Bu şeritlere de sınav esnasında sürtmüyoruz. Komisyon üyeleri sizden e, aracı çalıştırıp dubaların arasından zikzak çizerek gitmenizi, iki metre yükseklik üzerindeki dört adet paleti alıp indirmenizi ve forkliftle zikzak çizerek geri geri manevra yapıp buraya tekrar gelmenizi isteyecek. Buraya geldikten sonra düz bir hareketle son dubanın oraya paletler bırakılacak. Paletler tek tek yere serilecek. Sonra tek tek üst üste tekrar toplanıp sehpanın üzerine konulacak. Tekrar düz bir şekilde geri gelip parkımızı yapıyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken, e, paletleri yükü aldığımızda Çatallar havada, yük havada hareket etmiyoruz. Tekerin yarısına kadar güvenli seviyeye çatalları ve yükü indiriyoruz. Geriye tilt bom vermeyi, yük e, forklift üzerindeyken tilt bom vermeyi unutmuyoruz. En son park ettiğimizde çatallar yerde, el freni çekilmiş, vites boşa alınmış şekilde e, kontağı kapatıyoruz. Sınavımız sona eriyor. Herkese şimdiden başarılar.